Devam, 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 devam. Gel. Buraya gelince fren yapıyorsun, dönüyorsun. Tamam, fren yap. Dön şimdi. Dön bana doğru. Dön. Böyle. Arya bu tarafta her şey, gel. Şeyler bu tarafta. Orada da var da orada da yapabilirsin.
Bu ne baba? Bunlar ne?
He?
Bunlar.
Tutmak böyle böyle bak, bunları tutuyorsun. Bunları böyle tutuyorsun. Şöyle. Tamam mı? Ondan sonra kendisini yukarıya çekiyor. Heh.
Baba beni tutsana.
Tutayım yavrum. Bas sen. Babacık tutuyor. Bas. Bas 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 bas. Heh, bas öyle yukarı şimdi. Tuttum ben. Yukarıdan tut. Gel. Hop. Bir de buradan. Hop. Bakalım nasılmış. Ay bu ne ya? Bu ne ya? Arya bu ne? Bu ne? Oo. Hop. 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 Güzel mi? Bak o nasıl biliyor musun Arya? Dön arkanı, buraya otur. Buraya bacaklarını getir. Heh.
Hayır.
Dön, ben sana göstereyim. Yapılışı öyle.
Ya tut beni indir.
İndi, bu bitti mi?
Bunu da yapacağım.
Tamam.
Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok yani.
Ondan korkuyorum.
Buraya ayaklarını koyuyorsun. Ayaklarını buraya koyduktan sonra bunu böyle yapıyorsun Arya. Böyle. Gördün mü? Böyle. Kollarla beraber. Hadi bakalım. Devam.